Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle basit makineler geliştirici test iki ile beraberiz. İlk sorumuzda her bir makaranın ağırlığının, bakın her bir makaranın ağırlığının P olduğu özdeş makaralar ile kurulan şekildeki sistem dengededir. Buna göre F kuvveti kaç P'dir diye sorulmuş. Bakın dikkat edin, her bir makaranın ağırlığı P diyor bakın gençler. Öncelikle burada bu tip sorularda nereden başlayacağız? En alt makaradan bakın. Demek ki ben buna ne diyeceğim? P diyeceğim. Peki bu P aşağıya doğru çeken yük de iki P ise toplam çeken yük nedir bakın gençler? üç P olur. Peki bu üç P ne olmuş? Bakın iki tane ip ile yukarı doğru çekilmiş. Demek ki siz bunu ne yapacaksınız? ikiye böleceksiniz. Peki aşağıya doğru çeken üç P ise her bir ipe düşen gerilme kuvveti ne olur gençler? bir buçuk P olur. Şimdi gelelim şuradaki P'yi yük dışarı çekelim bakın. Bu P'yi dışarı çektiğim zaman aşağıya doğru çeken bir P var. bir buçuk P de aşağıya doğru çekmiş. Peki bunu buradan yukarıya doğru çeken F kuvveti nedir? Bakın yine aynı ipteki gerilmeler eşittir. Yukarı doğru ne çekecektir? F çekecektir. F kuvveti ikisinin toplamı yani ne olacaktır? iki buçuk P olacaktır. O halde bizim doğru cevabımız C seçeneği çıkar. Şimdi gelelim bir diğer soruya. Bakın burada düşey kesiti verilen, bakın düşey kesiti verilen sistemde K cismi serbest bırakıldığında R yarıçaplı kasnak kaymadan ok yönünde ilerlemektedir. Bakın R yarıçaplı kasnak kaymadan ok yönünde ilerlemektedir. Buna göre K cismi yatay zemine ulaştığı anda R yarıçaplı kasnağın görünümü ne olur diye soruyor. Şimdi öncelikle buradaki K cismi yatay zemine ulaştığında bakın gençler ne kadar hareket etmiş? Pi R'ye kadar. Bakın K cismi pi R'ye kadar hareket etmiş. Burada problemimiz yok bak. Şu, o halde K pi R kadar hareket ederse bu ip de ne yapar? Pi R kadar hareket etmiş olur. Peki bizim için önemli olan burayı çözmek bakın. Peki bu makara sisteminin şurası hareket ediyor mu? Etmiyor. Demek ki burayı ben duvar gibi düşüneceğim gençler. Makaranın göbeğini de bakın ne düşüneceksiniz? Sanki şuraya bir P cismi ya da P yükü asılmış gibi düşüneceksiniz. Yani burada bir yük varmış gibi düşüneceksiniz.
Ve burada da hareketli makaraya ben bunu benzeştirdiğim zaman bakın karşıma ne çıkacak gençler? Yarısı hikayesi çıkmış olacak. Yarısı hikayesi ne demekti? Makaranın burası bakın böyle pi r kadar hareket ederse biz, biz ne demiştik? Yarısını makaraya veriyor bakın döndürüyor. Yarısını da buradaki cisme verip yukarı çıkartmaya çalışıyor. Demek ki pi r hareket ettiği zaman pi r bölü iki kadar dönecek. Pi r bölü iki kadar da bu makaranın göbeği ne yapacak? Hareket etmeye başlayacak. Peki makara ne yaptı? Bu tarafa doğru pi r bölü iki hareket etti. Peki makaranın taralı bölümlerine baktığımız zaman makaranın taralı bölümleri burası. Bakın şurası taralı. Burası işte kırmızıyla taranmış. Bakın taralı bölümün birisi burası. Diğer taralı bölüm ise şurası. Evet. Peki makaramız hangi yönde dönüyor bakın gençler? Makaramız bu tarafa doğru dönüyor. Ne kadar dönüyor? Pi r bölü iki dönüyor. Makaranın yarıçapı ne? R'dir. Peki makara bir turunu, bakın makara bir tur döndüğünde, bakın bir tur ne demektir? iki pi çarpı R'dir. Peki burada makara ne kadar dönüyor? Pi r bölü iki dönüyor bakın. Pi r bölü iki döndüğünde kaç tur atar diye bulacağız. Peki buradan iki pi r çarpı x nedir? Pi r bölü iki çarpı bir. Peki buradaki pi r'ler birbirlerini götürdü. Peki ben burada x'i çektiğim zaman x ne çıktı? bir bölü dört tur çıktı. Demek ki makara ok yönünde bir bölü dört tur atacakmış. Peki buradaki dört ne demekti gençler? Bölme sayısı. Bakın bunu öğrenmiştik. dört bölme sayısı. Peki buradaki bir ne demekti? Makaranın her bir bölmesinin ilerleme miktarı demekti. Demek ki biz bu tarafa doğru makarayı bir bölü dört tur attırdığımız zaman makaranın her bir bölmesi bir tane bölme ilerlerse demek ki buradaki kırmızı bölge nereye gelecek bakın gençler? Buraya gelecek. Peki siyah bölgemiz nereye gelecek? Bakın o da buraya gelecektir. Peki bu durumda doğru cevabımız bakın ne çıkıyor? Baktığımız zaman C seçeneği çıkıyor. Şimdi gelelim gençler son sorumuza. Bakın burada ne denmiş? Diyor ki soruda düşey kesiti, bakın düşey kesiti verilen makara sisteminde ağırlıkları iki P ve P olan K ve L cisimleri şekildeki konumda dengede tutulmaktadır. Tamam. Sistem serbest bırakıldığında yukarıdaki yargılardan hangisi doğru olabilir diye soruyor bakın. Serbest bırakılırsa yargılardan hangisi olabilir? Hangisi gerçekleşebilir diye soruyor. Şimdi öncelikle Bir, sistem hareketsiz kalır demiş. Sistem hareketsiz kalma ihtimali var mı? Ona bakalım. Bu L cismini aşağıya doğru çeken P ise yukarı doğru çeken de P'dir. Bakın buradan bu aynı ipteki gerilmeler eşitse ben buna P buna P dersem bu makarayı da aşağıya doğru çeken iki P'dir. Peki makara ağırlığı olmazsa sistem hareket eder mi? Etmez. Peki hareketsiz kalabilir mi? Evet. Demek ki birincisinin gerçekleşebilmesi için ne olması lazımmış gençler? Makaranın, makaranın ağırlığının olmaması lazım. Yani makara ağırlığı yoksa sistem dengede kalır. İkincisi K cismi aşağı yönde hızlanır demiş. K cismi aşağı yönde hızlanır. E, makara ağırlıkları varsa bak K'nın bağlı olduğu ipin makarasının ya da makaranın diyorum ben direkt, makaranın ağırlığı varsa K cismi hızlanır. Bu ifade de doğrudur bakın gençler. Üçüncüsü L cismi aşağı yönde hızlanır. L cisminin aşağı yönde hızlanmasının mümkünatı yoktur. Niye? Çünkü makara ağırlığı olmadan da zaten L aşağıya doğru P çekmiş, e yukarı doğru çeken P'dir. Yani L cismi nedir? Yanlıştır. Çünkü L cismi dengededir bakın gençler. Aşağı ya da yukarı doğru hareket etmesi imkansızdır. O halde bizim doğru cevabımız D seçeneği olur. Bakın burada da yine makaralardan bahsettik. Makara ağırlığı varsa da yoksa da sistemin hareketinden bahsettik. Yine bir zemin üzerine duran makaranın işte tur sayılarına göre şekillerinden bahsettik gençler. Bunları güzelce yeniden bir tekrarımızı yapalım. Herkese başarılar diliyorum çalışmalarında. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın.